Merhaba arkadaşlar, Madenci Oyunları'nın yeni bir Hunger Games videosuna beraberiz. Ee, bugün yanımda Emrecan var gibi yok gibi bir şey, neyse. Onu birazdan anlarsınız. Veya anlamazsınız, bilmiyorum. Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, videoları da paylaşırsanız çok memnun olurum. otuz saniye var bu arada. Ee, direkt arkama mı koysam, ne yapsam, direkt şu otele gitsem mi? Gitmesem mi? Neyse, en iyisi rota yani. Rotadan iyisi yoktur. Bu arada şu fake. Bazı herifler yiyor. Salak ya. üç tane R koymuş. Bir de İngilizce'ni belki olabilir. Five. Ya neyse arkadaşlar, başlıyorum. Siz o gavurlara bakmayın. Belki Türk de olabilir o arkadaş yani. Şimdi bilmiyorum. Belki abonemdir. Ölmüş olabilir. Hayır, ölmedi. Neyse. Direkt vallahi şuradakini alıp yukarı çıkacağım. Üh. Güzel çıktı. Ananı, kılıç almazsam ben var ya. Yuvarlak. Aha, yukarıdaki herif benim chestlerimi çöküyor. Aha. Kesin orada F N S falan da vardı da. Herif illa beni uğraştıracak var ya. İlla uğraşacağım. Gerçi uğraşmadan da bir halt olmuyor da. Neyse, direkt şunu ben almak istiyorum. Şunu bırak, şunu al. İyi be acı be. Set olduk be. Kask dışında tabii ki de. Iron off. Şunu al. Zombie food. Evet, kask al. Aya bakan bulldog gibi hissettim kendimi. Jumping. Ananı. Neyse abi, bu hunger yapmaları bak iyi olmuş yani, devamını da getirmişler yani. Of of of. Yemek alt be. Yine ne oldu ya?
Yok arkadaş ya. Yani buksuz bir Hunger Games çeksek ne güzel olur. Şu işi kaldırmaları gerek abi be. Direkt şuradakini alayım. Hangar'a gidip Iron Sword mu yapsam? İş garantiye alırım. Neyse şu yukarıdakini de direkt alayım şu tier ikiyi. Sonra direkt şuradan uzarım ben. Şu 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 şu. Şöyle. İyi kask var mıydı? Var. Neyse maalesef atlayamıyoruz. Öyle bir bokluk da var. Şöyle stressiz bir şekilde oynamak istiyorum. Yani stresin şeyini biliyorum. Ne kadar kötü bir şey olduğunu. Yok. İnsan o kadar yapıyor. Bir de chest koysun ya. Vallahi üçünde de şerefsizim yok. Şunun arkasına baktım. Orada da yok. Bak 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 arkadaş yok yapmamışlar. Bak. Yok ya. Vallahi F N S falan da yok. Bakalım yani hep kılıçla oynayacaksak. Ana bak şurada aslında double chest var. Gidip onu almak istiyorum. Ama yani o chest'ten full iron set çık çıktı oluyor. Ama iron chest plate için gidebilirim aslında. Gideyim gideyim. Haydi hayırlısı bakalım. Şuradan şöyle. Abi. Fail. Var ya tam ben burada olursam artık alacağız rifle artık. Şimdi o şurada mıydı? Neredeydi? Ee, bakalım. Şöyle. Book mu yapsam? Aslında book yapmayı da çok seven birisi değilim şahsen. Ay ay. Şuradan bir düşsem var ya. Kasadra. Drowned. Aha da bu. Yetiştim lan. Vallahi o chest için yapacağım. Da. Eyvah. Yandık.
Rek. Motherfucker. Ananı. Ya var ya, o kadar gidiyorum. Bir şey olmuyor ya. Oh shit. Oh dostum.
Küfür yok, küfür yok.
Küfür yok. Ah. Abi. Fuck ya, atlayamadım ya. <laughs> Emircan da ev, aynı, aynı evdeyiz de. Kardeş mi diyenler olmuş lan. Gelir belki. Hop. Abi neden atlayamıyorum ya? Belki kılıcı alayım, ilham gelir falan. Ay. Abi ya, tek blok yerden düştüm. Rek. Ananı. Hop hop. Ah. Bak şurası risk. Abi zıplayamıyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Hadi. Oo. Şşş. Bir, iki, ananı. O chest'i size göstermek istiyorum. İki, üç. Abi zıplayamıyorum. Kafayı yiyeceğim ananı avradını. Bak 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 bak. Şuradan zıplıyorum. Ananı bacını ya. Çözdüm lan olayı, iyi mi? Yok arkadaş, oradan oraya zıplamıyor. Full tuzak ya. Full troll ananı. Dört blokluk yer ya. Üç bloğunu atlıyorsun, olmuyor. Neyse yavaş. Ananı. Ananı.
Merhaba arkadaşlar.
Ya yürü git.
Merhaba. Ne habersiniz arkadaşlar?
Arkadaşlar mı?
Ha.
Yanımızda kaç kişi var Emircan?
Salak seyircileri söylüyorum.
Salak, onlar seni nereden anlayacak?
Merhaba.
S
Salak her zaman diyoruz zaten. Videoya başlarken.
Neyse boşver, sen anlamadın beni. Adam var, keseyim mi?
Bak, hayır kesme. Yeni mi başladın?
Aynen Emircan, yeni başladım. Adama bak ya.
Salak yeni geldim ben, nereden mi göreyim?
Aa, deathmatch başladı. İyi, üç kişi. Ha, ikili team var. Bir gold set. You my... Oha ananın amı.
Dağılsın onlar. Dağılsın dağılsın dağılsınlar.
Salak, onlar team.
Ha, o zaman tamam.
Çok güzel, evet.
Bok yiyin. Kestim birini.
Hadi.
Vuramadım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir videoda beraberdik.
Oo. Aynen, görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.